Merhabalar millet. Tekrar birlikteyiz. Bugün karşınızda oda ve ekipman tanıtımı var. Hadi bakalım neler var, hep birlikte bakalım. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman bu benim eski külüstrante, fakamante, şakamante PC. <clears throat> Bayağı eski. Şurada kulaklık mulaklıklar var, kalemler var. Bu kalemler video çekerken not almak için kullandığım ekipmanlar. Şu mesela baktığınız zaman Edding 140S modeli. Yani şimdi geride kaldı diğer modellerine göre ama işte 1 milyar falan. <laughs> Burada kulaklık olarak kullandığım G230 var. Burada laptopum var. Burada mouse'um var. Bu arada mouse'u merak edenler için söyleyeyim. Uygun fiyatlı. Yani ben aldığımda herhalde 30 lira falandı. Ama ben beğendim yani. Yaklaşık bir 5-6 ay belki daha fazla olmuştur. 5-6 ay belki daha fazla olmuştur. Bayağıdır kullanıyorum. Bir sıkıntısını görmedim yani. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim hemen şöyle. Bu pilot Snoopy. Benim LoL'deki nickimin geldiği yer. Bunu da videolarda kullanıyorum. Güzel bir ekipman olarak, güzel bir dekor olarak. Her yerim ekipman benim. Bu uçağım. Bunu da kullanıyorum videolarda ekipman olarak. Şöyle gelelim. Bu cüzdanım. Bunu da ekipman olarak kullanıyorum. Para taşıma ekipmanım bu benim. Para taşıyorum bununla. Bir de kartlarım martlarım varsa. Ama bakın şimdi burada para burada ama bunun içinde değil. O zaman yalan söyledim. Burada kamera çantası var. İçinde kamera var. Var yani. Bunu bilin. Bu da bir ekipmanım benim. Görüntü almak için kullanıyorum. Burada kaplancığım var. Ben bunu çok küçükken almıştım. Aşırı küçüktüm yani. Çok beğenmiştim, almıştım. Hala da saklıyorum. İşte nasıl kıymet bilen bir insan olduğumu anlayın. Tekrar sendeyiz. Burada iki tane T-Rex'im var. Bu bana doğum günümde geldi. En sevdiğim dinozorumdur kendisi. Yani en sevdiğim dinozorum... Evet, burada metre var. Şimdi odada metrenin ne işi var diye sormayın. Öyle düşündüğünüz gibi bir şey değil. Sadece ya bir yeri ölçmem lazım diyeceğim. O da Allah cezasını versin. Ben niye gösterdim ki şimdi metre? Neyse. Şurada yazıcı var. Bu da benim ayrı bir ekipmanım. Evet. Bununla yazı yazdırıyorum. Şurada ben varım. Aynen, ben varım. Burada <laughs> şurada bir Illuminati var.
Burada benim işte kitap ekipmanlarım var. Ben bunları videolarımda kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum mesela? Bilmiyorum nasıl kullanıyorum ama benim her tarafım ekipman çünkü. Yani evet. Mesela burada benim perde ekipmanım var. Bu benim perdem. Bunun adı store perdemi bilmiyorum. Bunu da ben kullanıyorum videolarımda ekipman olarak. İşte ışığı falan kesiyor böyle. Şurada benim lambam var. Uzaktan kumandalı. O da benim ayrı bir ekipmanım, evet. O da böyle basınca ışık falan veriyor. Benim gözükmemi sağlıyor ama şu an Allah'a şükürler olsun ki güneş işini yapıyor. Ona gerek yok. Ben gözükebiliyorum. Şurada benim prizim var. <clears throat> O da benim ayrı bir ekipmanım. Neden ayrı bir ekipmanım? Çünkü oradan elektriği iletmeyi şey yapıyoruz, sağlıyoruz, beceriyoruz. Başka ne gösterebilirim size ekipman olarak? Sol kolum. Bu da benim bir ekipmanım. Bunu her işte kullanmıyorum tahmin ettiğiniz gibi ama mesela klavyede bunu kullanıyorum. O yüzden çok önemli bir ekipmanım. Şimdi size daha başrol olan bir tane ekipmanımı göstereceğim. İşte bu da sağ elim. Bu benim asıl elim. Ben sağlak bir insanım. O yüzden çok önemli bir ekipmanım bu benim. Şimdi eskidi biraz ama yani yeni modelleri 1,5 milyar falandır herhalde. <laughs> Neyse. Bu da benim odam. Her tarafım ekipman. Gördüğünüz gibi. Başka gösterecek bir şey var mı ki? Bu benim yatağım. Böyle dandikimsi bir örtü koyduk şimdi yeni taşındığımız için. Ama bu örtü de çok güzel bir ekipman. Size onu belirtmek isterim. Böyle üstünüze çektiğiniz zaman sizi rahat ettirmeye yarıyor. Bu da benim yastığım. Bu en sevdiğim ekipmanlarımdan birisi. Taş gibi bir yastık. Yani taş gibi derken koç gibi yastık. Güzel yastık aslında. Öyle şurada benim dumbbell'ım var. Ben onu kol çalışmak için kullanıyorum. Çok önemli bir ekipmanım tabii ki. Ama şimdi <laughs> biraz eskidi. <laughs> Neyse. Böyle küçük bir dalga videosu hazırlayalım dedik. Umarım ileriki zamanlarda, yani böyle artık ekipmanlarımız olduğunda sağlam sağlam ciddi anlamda bir ekipman videosu çekeriz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.